Asıl adı Müjde Evrim Alasya olan oyuncu 2 Ağustos 1979 tarihinde İzmir'de dünyaya gelmiştir. Arda adında kardeşi vardır. 9 Eylül Üniversitesi Tiyatro Bölümü mezunu olan Alasya, 1997 yılında Konak Belediye Tiyatrosu'na kaydını yaptırmıştır. 2 yıl sonra girdiği üniversite sınavının ardından 1999 yılında Pınar Çocuk Tiyatrosu ile kariyerine ilk adımını atmıştır. Burada 2006 yılına kadar görev yapmıştır. Sonrasında Haluk Bilginer ve Zuhal Olcay'ın kurduğu oyun atölyesinde çalışmaya başlamıştır. Ekranlara Bir İstanbul Masalı dizisiyle çıkmıştır. Ardından Gönül Çelen dizisindeki Balçiçek karakterine hayat vermiştir. Nebahat Çehre'ye olan benzerliğinden dolayı Muhteşem Yüzyıl dizisine Çehre'nin gençliğini oynamıştır. Alasya 2014 yılında Benim Adım Gültepe dizisindeki Suna karakterini canlandırmıştır. Hafızalara ise Kırmızı Oda dizisindeki Meliha karakteriyle kazınmıştır. Alasya şu anda Show TV'de yayınlanan Kızılcık Şerbeti dizisinde Kıvılcım karakterini canlandırmaktadır.